Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Taksimizi bir çağıralım.
Bakalım hayırlısı olsun.
Saat gece on iki buçuk.
Saat bir aynen bire geliyor.
E iki yüz elliyi almaya gidiyoruz işte. Taksiyi çağırdım. Kaan orada kendine vlog çekiyor. Allah utandırmasın. Ha ne olur arabayı alamazsak bir pürüz çıkarsa da ne diyeceğiz abi? Diyeceğiz ki güzel bir macera geçirdik. Bunu da güneş gözlüğümü alayım. Bunu da yaşadık. Abi kardeş otobüsle gideceğiz. Sağ olsun <clears throat> paranın geçip geçmeyeceği e, akşam altıda belli olduğu için bu akşam. Tabii biz uçak biletini alamadık. Uçak bileti de hafta sonu yetmiş liraydı. Şimdi altı yüz lira. O yüzden otobüsle gideceğiz abi.
Koyalım bagajı yanımıza mı alalım? Bismillah.
Selamünaleyküm. Aç diye gideceğiz. Şu kara... Abi Kamil Koç'un orada tam bilmiyorum. Da fark etmez çok da.
O zaman şöyle baka baka gidelim.
Tamam abi.
otuz dört otuz üç aynen. Pardon. <laughs> Ne olsun ya?
Şu an aracınızda herhangi bir sıkıntı yok. Bir sıkıntı olduğu zaman biz sizi ararız. Aracınız alt kattan kalkıyor. yüz on ile yüz on beş arası plakası alacağız. on dokuz K B yüz yirmi altı.
Aşağıdan bakacağız değil mi? Aşağıdan. Teşekkürler, kolay gelsin.
Evet. Ankara'nın güzide otobüs terminaline geldik kardeş. De. Ben biraz daha farklı bekliyordum ya. Düzelmiş ya.
Değil mi? Şöyle
Hani nispeten biraz daha normal. Hani insan otobüsü şeyine girmiş.
ya ben iki bin aynen.
Hani eskiden başka problemler vardı. Toplanmış yani. Biz şimdi Kaan'ı az önce Kaan'ı bozdum da ayıp oldu. Ya ama şimdi giden yolcu üst katta kardeş her zaman. Peron yüz on diyor. Gelen yolcudan bineceğiz. Niye gelen yolcudan bineceğiz kardeş? Çünkü transit araba muhtemelen. Falan filan neyse ne Aşti'de Aşti'ye girdiğin an nereye gittiğini tahmin etme vardır tipine göre.
Biz aynen biletçileri.
Bugün piyangomuz İstanbul'a vurdu da.
Aynen başka bir şey demediler İstanbul'dan başka.
Ka- Kaan diyor İzmir'de duydum, Malatya'da duydum.
<laughs>
Hani o normal. Şimdi İşte ne yapalım? Otobüs, uçak.
Aynen öyle.
Tabii bir gece önce olunca yedi yüz lira. yetmiş liralık bileti yedi yüz lira olunca otomatikman otobüse bindik. Ee, şu şekilde bineceğiz bakalım. Geldik.
Günaydın Hacı Reis.
Günaydın. Çorbacının oradan kıyı yakındı. Saat biz uçakla geliriz dokuz buçuk falan demiştik. Öyle olunca biraz deniz havası alalım. Ha bak burası Leman Kültür'müş reis. Kapanmış. Burası muhtemelen böyle sosyetik bir alanı Samsun'un. Da yine bir, bir otuz kırk taksi var gibi sanki. Elimizden öper gibi ama bilemedim. <laughs> Şöyle ne yaparız ne ederiz diye konuşuyoruz falan.
Parayı.
Sahilde yürüdük bayağı bir. Üşüdük. Soğukmuş ha. Karadeniz olduğu için herhalde.
Aynen.
Yani çok çok yumuşak bir havası yok.
Esen üşütüyor. Ee, güneş ısıtıyor falan.
Önden güneşi yiyoruz.
Benim alışık olmadığım şeyler.
Dok- <laughs> dokuzu bekliyoruz işte. Bakalım olmadan on beş dakika.
Kahve içelim olmazsa.
Varsa kahveci içelim yakınlarda. Değilse de şöyle biraz daha takılalım. Ararız abi.
Yok, o bazen kalkıyor ya.
Kenara geldi. Aynen.
Bilek hareketlerini istiyoruz abi. <laughs> Heh. <laughs> Tamam, sıkıntı yok.
Yok abi.
Tamam. İçimiz rahat.
Çok iyi. Borusan bilek hareketleri.
<laughs>
Neyse şebeklik yapmayalım da.
Evet. Bu tarafa da ben bakayım istersen.
B M W'den kalın boyası. seksenleri gördük ya bir beş yirmiyi de.
Hadi ya.
Ah.
Acı içim rahatladı ya.
Aynen aynen. Sol çamurlukta bir şey yok. Kafa rahat.
yüz yirmi.
Orayı kesersin artık.
Tamam ya.
Arka kapılarına, ayaklarına falan bak da.
Bak. Tabii tabii.
Göbeğine de bak reis. Gerçi çizgileri tutmaz zaten de.
Yok ya, araba temiz hocam.
Reis ufak tefek gamzeleri var.
Ya onu bırak ya. Onlar benim hiç umurumda değil. Şun falan hiç ya, gözüme bile öyle kalsın ya. Yani şimdi bak gözümde büyütmüşüm. Hiç yani hiç.
yüz otuz tane.
Makine hızlıymış be.
İyi ya makine. Güzel makine. Onlara da bakalım.
yüz. Çok iyi. Dur black hareketleri unutuyoruz. Çekiyor. Ha, Hero beşte mi çekiyorsun?
Çekiyorum çekiyorum.
Sağ ol. Yalnız Mercedes nasıl bir boy atmış bu arabaya ya? yüz yirmi yüz otuz.
Hmm, aynen.
Yani şaşmıyor. yüz yetmiş.
Depo kapağına da bak da.
Bak. Burada biraz kalınlaştı boya da.
O şey orası dar ya. Ee, dar olduğu için orada boya şey yapıyor. Puddle.
Niye?
Gölleşme.
Sıfırlaması lazım mı?
Yok şeyse
Tamam. Plastik herhalde.
plastikse ölçmeyebilir.
Plastik.
Bir de yüz altmış normal.
Çok iyi ya.
Ağzına baktın mı çamurun? Şu. Tamam.
Sen de ikinci elci olmuşsun.
Ya abi baka baka. İsmail abi falan sağ olsun.
Biz de sanki hayatımızda bir kere araba alacağız Allah'ım. Her işi de kendimiz göreceğiz diye kafayı yiyoruz ya. Tamam biz bu arabayı alırız.
Şu çamurluğa da bak da. <laughs>
Black hareketi. Daha kapağa bakacağız.
Kapa.
Şey.
Yüzüne mi? Heh, o köşeye.
Bak oralarda bile boya güzel yani.
Şuna baktık mı bu kapılara?
Ha, kapılara bakmadık. Şey dalga geç.
<laughs>
Tamam.
O kapıya baktın mı üstüne?
Göbeğine bakmadım sana.
Bagaj kapağına da bakacaksan bak.
Ya oralarda olsa da yani anlamı yok. Yani ufak şeydir. Tamam.
Bir ona da bak da şey olmasın.
Hı. Şuralara baktık mı?
Baktık baktık onlara.
Sıkıntı yok abi. Şey, C yüz seksen de sesi aynı ya, ilk çalışma sesi. <laughs> Dahası motor da birebir aynı.
Tamam.
Evet.
iki yüz on bir beygir ama.
Tabii canım.
Yani normal. İşlemimiz bitince tekrar yukarıya buraya çıkacağız.
Tamam.
Orada aşağıda ayarlayacağız.
Oluyor.
Biz
Yaparız. Arabanın kokusunu.
Mercedes-Benz'e geldik. Burası ee, arabayı getirdik. Samsun. Mengenler mi? Yok. Bakalım. Şu ceketini alayım abimin de. Üşürse şey yapmasın.
Biz açıkçası şöyle, ben paramızı alabilseydik biz geçen haftadan buna niyetlendik abi ama hani alamazsam aynen aynen ben tahmin ettim de teşekkür ederiz, eksik olmayın gerçekten.
Bir de haftanın son günü olduğu için.
Biz şeye baktık zaten de şaseye. Donanım şu bu.
Konya'da Mercedes servis konuştuk ya telefonda, şu kapı çok iyi bir kardeşimiz. Ee, o baktı şeyde özelliklere baktı yani.
Baktı donanım listesini falan söyledi.
Şey, araba kullanıyorum abi. Abi Harman Kardon yok diyor Kaan. <laughs> Ben böyle elim ayağım boşaldı.
Ben korktum. Şey oldu çünkü o Harman Kardon yazıları sonradan yapıştırılabiliyor.
Ya diyorum oğlum o neden?
Hani şeyde de göremedim.
Ben arkada woofer'ı gördüm diyorum.
Bu ha aynen listede de mesela B M W'de Harman Kardon diye yazar direkt hani.
Premium Sound System yazıyormuş abi. Harman. Hı hı.
Mercedes'te yazmıyormuş. Arkadaş da söyledi. Kaan dedi Mercedes yazmaz dedi.
Sallamadığı için diyor o kadar.
<laughs> Mercedes dedi premium yazar geçer dedi.
Harman Kardon ona basit geliyor herhalde. Ee, öyle olunca oh dedik. sekiz yüz onmuş kodu.
Aynen.
S A sekiz yüz on Premium Sound System.
Aynen S A sekiz yüz on.
Bu arkadaşın lakabı Hacı Reis diye düşündük ama bakalım beraber karar veririz. G Z yedi yüz yirmi bir Hacı Reis ekspertizi bekliyor. Allah'ın izniyle alacağız bugün. Kararımızı verdik. Burası Mengerler Samsun. Artık yıldızcıyız. Yıldız
Sağ.
Onuncu ayda otuz beş mi abi?
Heh.
Ya ben şimdi şöyle söyleyeyim.
Hı hı.
iki bin on dördün onuncu ayında dokuz bin kilometrede yıllık bakım yapılmış. Yağ ve yağ filtresini, motor yağını değiştirmişler.
Abi.
Kilometre bazında girmemiş. Ondan sonra iki bin on beşin onuncu ayında yine yıl olarak o zaman yirmi dört bin dokuz yüz ellideymiş.
Yılı gelmiş. Hı. Tamam.
Yağ filtresi, hava filtresi, klima filtresi ve motor yağını değiştirmiş. Bir de sanırım ön fren balatasını değiştirmiş. Ee, <clears throat> sonra aydınlık ünitesi diyor ama bir şey değişmiş gözüküyor.
Şey far.
Far, sağ far değişmiş.
Pardon.
Heh.
Bu, onlar kayıtları var bizde.
Peki.
Var var.
Var.
Faturaları da bizde.
iki bin on altı Mart mı abi?
Bakıyorum.
Bir, bir tane eski var.
beşinci, altıncı ay herhalde.
Altı, tamam.
Yok şey, şey pardon. beşinci ay. Hı hı.
Beşinci ay. Tamam abi. Bir iki bin on üçte var, bir iki bin on altıda
Da.
İki defa var ya.
var. Hı hı.
En son zaten ikinci yıllık bakımında, üçüncü yıllık bakımında burada yapmıştık. iki bin on altının sekizinci ayında otuz sekiz binde yapmıştık zaten.
Ha, yeni yapıldı bakımı.
Tabii canım.
Ha.
iki bin on altı sekizinci ay.
on beş bin veyahut da yılında
Hatta her, her on
Üç ay.
yaptıracağım.
beş bin kilometrede bir kesinlikle yapılması gerekiyor.
Üç ay oldu.
Tamam.
Eğer sene içerisinde on beş bin kilometreyi araç doldurmuyorsa on iki
Ekranda sana söylüyor zaten.
Tamam.
ayda bir kesin yapılması gerekiyor.
O zaman biz bakım masrafımız da yok şu an. Tamam abi.
Şu an yok.
Tamam.
Bir şey daha var.
Sıkıntı yok.
Bu da önemli.
Buyurun. Hı hı.
Ee, her iki yılda bir değişmesi gereken fren hidroliği sıvısı da değişmiş bu bakımında.
Tamam. Tamamdır. Hı hı.
Şimdiki zaten kilometresi kırk iki binde, daha bakımına var yani.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Yazalım biraz inşallah.
Bu kadar. Kaporta boya aksamında zaten arkadaşlar herhangi bir boyaya ya da sökülmüş takılmış bir şeye rastlamadı.
Tamam. Hı hı.
Ee, Mekanik olarak da tamponlar zaten plastik olduğu için ister istemez ha, bakılsa bile boyalı gösteriyor zaten.
Tamponu bakılmıyor. Tamam. Hı hı.
Motor aksamında, motor kompresör değerlerinde, enjeksiyon sistemlerinde hiçbir sıkıntı gözükmüyormuş. Zaten güncel ya da kayıtlı bir arıza yok.
Tamam. Hı hı.
Bir sıkıntı yok yani araçta.
Ya araba, araçta hiçbir sıkıntı yok. Perdemizde o herhalde e, bakın.
Perde şu şekilde, bakalım isterseniz.
Olmuyor. Ustayla konuştuk. Buna bir cıvatalarda sökme var ama ayar için yapılmış.
Şimdi perdeyi tutabilecek sadece şurası olduğu için bu böyle girerse içine kaçıyor.
Aynen. Anladım abi.
Ama şöyle durarsa bir sıkıntı yok zaten.
Ama şöyle dursun. Tamam.
Çalışmasında da bir problem yok.
Tamam. Zaten şimdi çoluk çocuğumuz yok. Oldu mu da ben ona bir <laughs> aparat.
Ço- çocuk kilitleri burada, biliyor musunuz bunlar?
Ona ellemezler.
Ha tabii tabii.
Hı hı, yok, onlardan sıkıntı yok.
Anahtarın arkasıyla çevir.
Yo, şurayla ya.
Direkt şey bak ya.
Elinizle.
Ha, öyle mi? Aa, B M W'den farklı.
Aha.
Tamam.
Hı hı.
Tamam. Tamamdır abi. Hı hı.
Diğer tarafta da aynı şekilde.
Ah!
Hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Allah utandırmasın inşallah.
Amin inşallah.
Ruhsat falan içinde.
Otomatik. <laughs>
Görüşürüz. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. İlginiz için sağ olun.
Sağ olun. Çıkıyoruz.
U mu yapacağız?
Sonra ileriden U yapıp Ankara istikametine döneceğiz.
Eyvallah. Eyvallah. Evet aldık. Allah'ın izniyle bakalım. Sigortamız da kaskomuz da yapılsın. Gönül rahatlığıyla gidelim. Görüşürüz. İlk, ilk benzinimizi alalım beyler.
Evet, ilk düşürmeme de <laughs> nazar çıksın.
K, K Yok lan tamam. doksan beşten fullleyelim abi. Veya nitro olsun.
doksan beş mi? Nitro al ya.
A'ya kızdırmayalım.
Nitro al, nitro.
Ne kadar fark var? Al.
yirmi kuruş.
yirmi, yirmi kuruş.
<laughs>
Tamam.
Şey.
Ya rafine de aynı yerden çıkıyormuş. Benim kaptan arkadaş var da o öyle söyledi.
K at K. K K.
Allah.
Aman Kaan çek, aman diyeyim, aman diyeyim, aman ne yaptın?
Niye böyle bir şey oldu ya?
Dur bakalım. Biz de dedi hani bunun üzerine laf konuşacak değiliz. Arabanız hayırlı olsun dediler. Yani B M W'deki gibi güzel bir zamanda aldık. Allah kazası belasız bindirmeyi nasip eder. Arızası çıkmazsa güzel bir araba. Yani güzelliği şöyle, şu vites şeyini görüyorsunuz. Vites değiştirme. Şuradaki jelatin duruyor.
Vites koruma, şuradaki jelatin duruyor. Paspaslar sıfır gibi. Buradaki jelatinler duruyor. Soğutma, şuraya böyle bir izler var. Bir şeyler var. Onlar önemli değil. Soğutma, masaj, harman kardon, deri kaplı göğüs. Baya baya bir şeyimiz var. Allah sahip ederse kanalın yeni arabası bu. Proje arabası. Çünkü eksikleri var. Bakalım bakalım. Şurada nazarlığı falan var. Onlar önemli değil artık. Yapacak bir şey yok. Biz şimdi bir çok kısa bir Samsun turunun ardından memlekete dönüş. Lan. Abi.